Bir olay yaşadım. Karım rahatsız olmaz durumdan. Çok komik bir durum. Abi yemin ediyorum olay şu şekilde oldu. Bundan bir buçuk sene önce yazın, yani bu yaz değil ondan önceki yaz. Daha ben abiyle tanışmıyorum. Ben de o dönemler çok benim şey yani nasıl anlatayım size. Çok boş yaşıyorum. Acayip boş yaşıyorum. Paramın hiçbir şeyini değerlendirmeyi bilmiyorum. Ve o kadar şey ki hayatım. Çok mutsuzum yani. Haftada bir iki video atıyorum bazen falan ama çok izlenen bir yayıncı olmama rağmen piyasada yokum. Ne canlı yayın yapıyorum ne video çekiyorum doğru dürüst. Babam dedi ki gel seni dedi Aladağ'a götüreceğim dedi bir hafta sonu dedi. Yatacağız orada dedi. Cumartesi gideceğiz, pazar döneceğiz dedi. E tamam baba gidelim dedim. Abi bastık. Babam beni aldı buradan götürdü Aladağ'a. Vardık Aladağ'a, dedim ki ben acıktım hadi yemek dedim. Dedi ki biz yedik halamgil. Biz yedik ne amına koyayım, aç gelmişim. Beni doyurunsana bir. Gel dedi ya burası dedi köy yeri dedi. Seni dedi bir yere götüreceğim dedi. Beni aldılar yan komşuya götürdüler. Babam, kız kardeşlerim, halam, halamın kocası, iki tane kuzenim hep birlikte komşuya geçtik beni doyurmak için. Oturdum. Dedim tanrı misafiriyiz, kusura bakmayın böyle böyle getirdiler, ben çok utanırım falan diyorum. Neyse abi bir yemek geldi önüme. Bir tane kız böyle servis yapıyor, onlar da yiyecekmiş. Yemek geldi önüme filan. Abi bak sana yemin ediyorum köy, köylü kızı yani yirmi iki yirmi üç yaşlarında filan hani. Ee, geldi böyle yaptı bak, tabağı böyle koydu önüme. Attı tabağı önüme. Bak yemin olsun sana. Tabağı önüme attı. Ekmeğe böyle eliyle böldü ekmeği koydu önüme. Bir tane de bir bardak da su koydu önüme. Teşekkür ederim dedim ama bakmıyor suratıma yani. Suratına sıçırmam ben bunun yani böyle. Ye. Böyle bir tavrı vardı. Neyse. Yemek yedik filan falan. Daha diyorlar ki şundan ye çok güzel filan. Yiyorum, her şey acı. Çok acı ama açım yiyorum yani. Acı yedikçe de daha hızlı yiyorum. Çok kaba bir görüntü çıktı ortaya. Böyle kafamı kaşıyorum filan devamlı. Kız iyice soğudu benden ya. Kız şey yaptı yani, dedi ki bu amına koyayım ayısını niye getirdin eve gibi bakıyor bana. O da yemek yiyor ama nefret etti benden yani. Sonra babam bir konu açtı. Dedi ki ya dedi Hüseyin emmi dedi buraların dedi yarısının sahibi dedi. Evine gittiğimiz adam da oranın yarısının sahibiymiş. Adam arsa zenginiymiş.
Hayırlı olsun amca dedim. Ben dedi buradan dedi altı yüz metrekare yer aldım dedi. Ee, seksen bin liraya. Halamın kocası. Sen de alsana bir iki dönüm dedi. Ya vallahi dedim öyle mi dedim. Bana dedim bir dönüm yer lazım dedim. yüz bin lira param var abi dedim. yüz bin olmaz dedi. yüz elli bin lira istiyoruz dönümüne dedi. E dedim altı yüz metrekaresini seksene vermişsin. yüz elliye bu iş hallolur o zaman dedim. Sen iki yüz istiyorsun ben yüz falan falan. Yok biz seninle anlaşamayacağız dedi. Ne iş yapıyorsun sen dedi. Öyle herkese vermem arsamı dedi. Babam konuya girdi. Dedi ki ya dedi bizim oğlan YouTuber dedi. YouTube'da dedi bir milyon abonesi var dedi. Sana yemin ediyorum bak bak o kadar anlık bir değişimi hani böyle hayatımda görmedim. Kız böyle oldu. YouTuber mısın? Bir milyon adın ne? Dedi. Babam söylüyor işte Barış Bra bir milyon tabii takipçisi var. Her videosu beş yüz altı yüz bin izleniyor. Çok ünlü. Instagram'da da yüz bin takipçisi var dedi. Sana yemin ediyorum bak. Dersin ki köylü kızı. Hikaye. Herkes ayık. Bir değişti. Böyle bir şey gördüm bak. Çay koydum. Ben buradayım. Çay koydum dedi. İçirecek çayı. Şekerini falan atmış, karıştırmış. Biraz daha koyayım mı falan diyor. Çayı içirecek. Teşekkür ederim dedim. Bak. Çay şuya bak. Bak izle. İçerken son yudumumu gelmiş. Burada çay koyacak bana. Hayatımda böyle bir R, böyle bir geri dönüş görmedim. Sorular soruyor. Nasıl başardın? Ne zaman nasıl? Aa, köylü kızı. Dersin ki köylü kızı. Abi herkes ayık. Herkes ayık. Hani derler ya git köyden kız al. Çalışır sana yemek yapar bilmem ne, ev bilir, rutin bilir. Hikaye kardeşim, herkes ayık. O kız da istiyor ki gelsin Barış burada temizlikçiler tutsun. Bana yedirsin içirsin, en pahalı kıyafetleri alsın. Ben en azından abi karımı seçerken dedim ki görmüş. Ailesinin durumu da varmış. Ailesi de almış. Ailesi de bu standartlarda yaşatmış. Ben de bu standartlarda yaşatabilirim. Psikoloji bitirmiş. Psikolog gelsin bana psikologluk yapsın dedim. Hem konuşabileceğim hem çok sevdiğim, güzel buldum. Hem de dedim ki bazı şeyleri aşmış bir insan. Görgüsüz değil. Yani görgüsüzden daha çok korkacak. O bakımdan yani benim karıma dört bin liralık çanta almam bunları gördükten sonra çok normal bir davranış. Çünkü karım zaten bunları takan bilen biriydi. Ama al köyden kızı dört bin liralık çanta al der ki niye beş bin liralık çanta almadın, sen para kazanıyorsun der. Anladınız mı şimdi? Ben güzel